Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, birçoğumuzun korkulu rüyası olan alan ölçü birimlerini sizlere çok hızlı bir şekilde hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın uzunluk ölçü birimlerini öğrendiğimizde de biz e, öncelikle uzunluk, e, temel uzunluk ölçü birimi olan metreyi söylemiştik ve metrenin az katları ve üst katlarını öğrendik. Yani az katlarımız nelerdi? Desimetre, santimetre, milimetreydi. Ve üst katları ise dekametre, hektometre ve kilometreydi. Bizler uzunluk ölçü birimlerini öğrendiğimizde bunların aralarında dönüşüm yaparken her basamak için aşağıya indikçe on ile çarpıyorduk. Yukarı çıktıkça on ile bölüyorduk arkadaşlar. Şimdi ise artık alan ölçü birimindeyiz ve bakın isimleri değişmiyor. Yalnızca ne değişiyor? Bakın kuvvetleri değişiyor. Yani artık metre değil metrekare, desimetre değil desimetre kare diyoruz. Neden? E çünkü bakın alan diyorum arkadaşlar. Yani şimdi uzunluk ölçü birimlerini öğrendiğimizde örnek veriyorum A noktası ile B noktası arasındaki mesafeyi ölçtüğümüzde örneğin on metre ise on metredir. E, eğer bunu e, santimetreye dönüştüreceksek işte santimetreye çevirirken her basamak için on ile çarpıyorduk. Ya da eğer bölme yapacaksak bölüyorduk arkadaşlar. Ancak şu anda bakın alan diyoruz. Yani bakınız e, bu kareye baktığımızda bu karenin kapladığı yeri hesaplamak için ne yapıyoruz? Bu iki kenarı çarpıyoruz. Yani buranın uzunluğu on metre, buranın da uzunluğu on metre ise öyleyse alanımız on metre çarpı on metre yüz metre karedir. Yani aynı üslü ifadelerde öğrendiğimiz gibi hani bir sayının tekrarlı çarpımı nasıl yazılıyordu? İki kez çarpınca üzerine iki yazıyorduk. İşte bu nedenle artık tek fark uzunluk biriminden e, farklı olarak kuvvetlerimiz e, bu şekilde değişiyor. Ve artık bu nedenle bunların aralarında dönüşüm yaparken aşağıya doğru indikçe her basamak için yüz ile çarpılır. Yukarıya çıktıkça yüze bölünür arkadaşlar. Size hemen çok basit bir örnek vermek istiyorum. beş metre kare kaç desimetre karedir diye sorarlarsa hemen bakıyorsunuz. Bakınız uzunluk biriminden hiçbir farkı yok. Sadece dediğim gibi on ile değil yüz ile çarpma bölme yapacağız artık. Şimdi metrekareden desimetre kareye ben bir basamak aşağıya indiğime göre benim öyleyse burada bunu ne yapmam lazım? yüz ile çarpmam lazım. Demek ki beşi yüz ile çarparsak bu ne olacaktır? beş yüz desimetre kare. Eğer yukarıya çıkıyor olsaydık bölme yapacaktık her basamak için. Ee, örnek veriyorum, ne yapalım?
yüz yirmi santimetre kare kaç metre karedir diyelim. Evet, hemen bakalım. Santimetre kareden bakın metrekareye yukarıya doğru çıkıyorum ve yukarı doğru iki basamak çıkıyorum. Yani her basamak için benim ne yapmam lazım? Bunu yüze bölmem lazım. Şimdi tek tek gidebilirsiniz. Yani önce bir defa bu sayıyı yüze bölersiniz. Daha sonra bir defa daha yüze bölersiniz. Veyahut da kısaca şöyle yapabilirsiniz. Bakın bölmek e, demek, yani eğer on, yüz, bin gibi böyle bol sıfırlı sayılarda bölme yapıyorsanız sıfır sayısı kadar ne yaparız? Sıfırları sileriz. Veya yeteri kadar sıfır yoksa sola doğru virgül kaydırırız. Şimdi burada iki, basa, iki sıfır var, burada iki sıfır var, toplamda dört sıfır var. Demek ki ben sağdan sola doğru dört basamak ilerleyeceğim. bir, iki, üç ve dördüncü basamak için ne yapıyoruz? Eksik kalan basamağın yerine sıfır yazıp virgülü koyuyoruz. Demek ki bu ne oldu bakın? Tam kısmı sıfırdır. sıfır tam binde on iki oluyor. Yani sıfır virgül sıfır on iki oluyor. Buradaki sıfırı artık atabilirsiniz. Ondalık sayılarda öğrenmiştiniz. Bir ondalık sayının sonundaki sıfırın bir anlamı yok. Onu isterseniz silebilirsiniz, isterseniz de yazabilirsiniz. Hiçbir şey değişmeyecektir. Evet, tekrar ediyorum bakın. Her basamak için tek tek yüze de bölebilirsiniz ya da bir anda bu şekilde on bine de bölebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de size küçük bir şey daha eklemek istiyorum. Bu sıralamayı karıştıranlar oluyor. Bu sıralamayı karıştırmamak için şu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz kafanızda. Ee, Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba şeklinde ezberleyebilirsiniz. Evet, biraz komik oluyor ama en azından sıralamayı karıştıranlar için küçük pratik bir yöntem.